101 milyon tane Türk vatandaşı var. Arkadaşlar ilk başta dataya geçmeden önce Discord sunucumuzu ben buraya attım. Discord sunucumuza gelerek arkadaşlar hem key'i satın almış olursunuz. Key'imizin sınırlı bir günü yok. Sınırsız olarak sadece sınırsız 100 liraya satıyoruz. Şu an indirimde 90 lira. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmına ben Discord linkini bırakıyorum. Hepiniz önemli olan konuya gelelim. Ve data 20 GB arkadaşlar. Soran da olmuştu geçen. Şimdi arkadaşlar bir kişiyi nasıl bulabiliriz? Burada arkadaşlar TC'si varsa TC'sini yapıştırırsınız. Ondan sonra nüfus ilini biliyorsanız nüfus ilçesini falan buraya yazabilirsiniz. Anne TC'si falan örnek vereyim arkadaşlar. Enes Batur Sungur Tekin. Aratıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktı. Anne TC'sinden arkadaşlar anne TC'sini alıyoruz. Buraya anne TC'sini yapıştırıyoruz. Ve Enes'in kardeşleri burada arkadaşlar. Elis, Bera, Duygu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar datamız düzenli bir şekilde çalışıyor. Şimdi bizim sizden istediğimiz ne? Sunucumuza gelerek arkadaşlar hem bir ortam yakalarsınız. Bu arada e-okul sorgu da en yakın zamanda geliyor arkadaşlar. Tahmini 2-3 güne gelmiş olacak. İzlediğiniz zaman arkadaşlar hemen gelip burada takılmaya başlayabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Açıklama kısmında Discord.